Merhaba. Kin, öfke ve nefretin kanserden ve koronadan daha tehlikeli olduğunu söylemiştim. Peki hoca, bunu söyledin de bunun yerine ne koyacağız? Dedim, dedim ki her gün ölümlü olduğumuzu düşünelim. Tamam, bu da kötümser bir düşünce değil ama maalesef bunu aklımıza getiriyoruz. Peki bunu nasıl hissedeceğiz? Bunu hissetmenin yolu nedir biliyor musunuz? Garip bir yolcu olduğunuzu asla unutmayın. Siz kimsiniz ki? Sadece bir yolcusunuz. Bu kadar süreç içinde çabaladınız, uğraştınız, didindiniz, hırslandınız, yaktınız, yıktınız, kandırdınız ya da kandırmadınız. Ama ne elde ettiniz? Elde ettiğiniz şey garip yolcunun gideceği yerdir. Garip yolcu. Lütfen kendinizi gayet sadece bu handan geçerken güzel şeyleri yaşamak için hazırlayın. Garip yolcularım.